Evet. Minecraft Ben on modunun ilk bölümündeyiz. Biraz ben bayağı abartmışım gördüğünüz üzere. Envanterimde bir sürü şey var. Topladım bunların hepsini. Onu yüksel'e aldım. Mükemmel bir evimiz var. Şimdi size onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bugün şeker kamışı farmı yapmayı düşünüyorum. Yapılırsa güzel olacak. Hmm. Şu kuvarsları da kırıp gidiyorum. Buradan hemen kil çekelim.
Zaten silahım var.
Bir tane şundan aldık abi. Tamam. Hemen arkadaşlar kil çekerek hemen eve gidelim. Evimi yanlışlıkla ateş topuyla biraz patlatmıştım. Hatırladığınız üzere. Telefon bir tık kafayı yedi. Fark ettim. Kill.
Arabadan sık.
Kill dedim şöyle.
Öldürelim şunu.
Kill.
Of. Silah değildi hiç.
Kill. Etse. Dur. Yapma. Ben arkadaşlar bir ölelim. Evet öldüğümüz. Yeniden bir doğalım. Hah. Evde biraz sınır var fark ettim. Evet. Bu arada arkadaşlar modun ismi The My Dragon. Güzel mod biliyorum. Kuvarsları da koy. Onun için üstünde. Kuvarsları koy şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar şeker kamışı farmı için bize neler lazım onu bilmiyoruz. The More Wax. Bu ne? Hemen arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Nerede ne? Neydi onun ismi? Hı, şurada. Şöyle yerine koy. Biraz envanteri boşaltmam lazım biliyorum. Hemen arkadaşlar gizli geçide inelim. Aslında çok gizli değil ama neyse. Böyle mükemmel bir gizli geçit yapacağız. Evet arkadaşlar gizli geçitimize girdiğimizde sizi Omnitrix'ler karşılıyor. Omnitrix. Ama abi Omnitrix'lerin yanına bir farm yapacağız şimdi. İlk olarak farmda kum lazım bize ve biraz su lazım. Şimdi su kaynağımızı bir yapalım.
Bu arada siz de şeker kamışı farmını öğrenmiş olursunuz. Şu toprakları şöyle kır. Şunu da kır. Şunu da kır. Evet, ben tam Minecraft'la alakası olmayan bir şey fark. Albedo var mı diye soracaksınız. Hayır. Albedom yok. Şöyle suları aldık şimdi. Şimdi arkadaşlar bizim tam
Heh, tamam. Atladık.
on blokluk bir yer kurmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diyelim şimdi. Tamam şimdi. Kazmamızı aldık. Kumlarımızı aldık. Tam buradan. bir, iki, üç, dört. dört blok oldu değil mi? üç blok tamam. dört. Şunu beş, altı, yedi, sekiz. sekiz mi? iki blok daha gidelim. dokuz ve on. Tamam. Buraya ne koyacağız? Gerçekten kum koyacağımızı herkes biliyor. Herhalde. Çünkü arkadaşlar kumda daha az. En azından ben öyle biliyorum. Hemen şöyle kumlarımızı koyalım. Su olmadan ekemeyiz tabii ki bunları. Sular için bir alan kazanmış. Dolan yere şöyle direkt suyu koyalım. Oraya aksın. Şuradan şöyle bir sınırsız su kaynağı tekniği buldum. Ha. Tamam, sınırsız su kaynağı. Şöyle bir sınırsız su kaynak. Tamam, burası da sınırsız oldu. Hemen gene dolduralım bakalım şunları. Hemen kumlar bitene kadar kaz.
Şunu al. Şuraya koy. Buraya bir sınırsız su kaynağımız olsun burada. Çünkü arkadaşlar su lazım olacak bana.
Ya. Adam değil.
Şurayı kapa.
Ya bu kadar.
Tamam. Oldu gene. Şimdi ne koyuyorduk abi buraya? Bir blok çıkıyor muyduk? Hayır, bir blok çıkıyorduk. Klasla uygun. Şimdi olacak ve gözlemciye. Hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar çünkü e, bayağı karışık bunların yapımı. Ama arkadaşlar yapınca mükemmel olacak. Ya ben yanlış kurdum ya. Arkasından çekeceğiz. O zaman şu sınırsız su kaynağını toplayacağız oradan. Yoksa olmayacak. Arkasından bir tur çekiyoruz. Abi bir tur daha çıkmıyor muyduk abi? Ha, buralara şeker kamışı ekleyecek. Ben de kafayı yedim iyice. Tamam. Ama şöyle olsun. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şeker kamışları. Şeker kamış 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 kamış. Kamış kamış. Şöyle. Bir sürü kamışımız var zaten ama kamışlarla şimdi pasta masta yapacağız. Hem farmları göstermeye çalıştım ben size. Yani şeker kamışıyla süslemeler yapacağım için. Yani bir envanteri kesinlikle boşaltmam lazım. Ve şuraya bir crafting table almamız lazım. Yukarı çıkıp yapmak kötü oluyor. Ha, bu ses nereden geliyor? Evde hayalet mi var? Neyse. Hem üstümü boşaltmaya çıkayım o üstte.
Omnitrix'ler üste konuluyor daha fazla da. Aşağıda Omnitrix'lerin yeri var. Oraya da koyuyorum. Ama bazı yani fazlalık gelen Omnitrix'leri şuraya koyuyoruz. Bu değil. Şunları koy. Özel eşyalar. Bakın şurada şeyi koydum oraya. Abi gizli geçitler de göstereceğim sizlere. Kuvars özel eşya ama neyse. Şimdi şu an envanterimde kalmalı. Şu e, uzaylı X ile alakalı. Boyalar buranın değil. Heh. Bir de şu çamur ateşi. Modla oynamak bir tık karışık fark ettim. Bloklar. Yani kuvars bloklarıyla işim bitti. Kumlarla işim bitti. Şunun işim bitti. Şöyle işim bitti. Şunda. Şöyle bitti. Şunlarla bitti. Abi şu camla da işimiz kalmadı artık. Bu bana hunde lazım şimdi biraz. Şeker kamışlar buranın abi. Bunlar da buranın. Şöyle. E, boya da buranın. Ya fazlalık kovaları koy. Bana envanterimde bir kova yeter zaten. Çakmak kalsın. Bunlar kalsın. Özel eşyaları şöyle şuraya koy. Güzel. İşime yarayacak eşyaları. Ha, Omnitrix'i zaten yerleştirmiyoruz. Balık burada kalsın. Bu arada akvaryum yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi aşağı inelim. Gece oldu. Hemen şöyle uyuduktan sonra arkadaşlar bugünkü planı şeker kamışı farmını tamamlayacağız bildiğiniz üzere. Şimdi hadi bakalım. Başla. Dumal Dragon V yirmi altıyı çok seviyorum arkadaşlar. Mod güzel bir mod ya. Ben hemen yapayım da bakın. Burada balıklarımız dönüyor. Saçma sapan bir şekilde. Orada bir nokta on altıdayım. bir nokta on altı kırktayım bu. Yok bir nokta on altı kırk birde olursanız öldüğünüzde çalışmaz bu mod, haberiniz olsun. Diğer Ben ten modları da çalışmaz. Şimdi ben niye üste çıktım? Taş almak için. Taşım var mı? Var. Okey. kırk tane taşımız var. Biraz odun lazım. Piston için. Azıcık demir lazım. Azıcık dediğim bayağı. dört tane mi? Hemen maden yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar demirlerimizi topladık. altmış tane demir topladım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu demirlerle gideceğiz. Şunu bunu yapacağız. Sandık lazım bana. Sandık için gene odun alalım azıcık. Ve bir tane de crafting table var mı? Varmış, okey. Dört tane şu kütükleri al, tamam. Yeter zaten bize. Şimdi arkadaşlar hemen aşağı inelim. Umarım malzemeler vardır, yok. Redstone lazım. Kuvarsımız var zaten. Redstone'umuz. Redstone. Lan red, redstone nerede lan? Redstone'um vardı benim. Aşağı katta mı? Ve ben bunun için benim madene mi gitsem ya? Yok abi, bu sefer em hileyle alacağım. Hiç madene gidesim yok. Gayet. Etsy Redstone. yirmi tane alsam yeter şu an bize. Değil mi? on tane sütü tam. Abi tam yetiyor. Tam yetiyor. Yok, yetmiyor. on tane daha al. Red. Stone. Stone. on tane. on tane. Hayır ya.
Neden zor ben ya?
Abi hemen şunu şöyle hızlı bir şekilde alalım. Red. Stone. Boşluk bırak on. Böyle mi alınıyor? Evet. Şimdi hemen gidelim. Hmm. Envanterimizde şu an tüm eşyaları var değil mi? Demir var, o var, bu var. Aa, tamam. Umarım yapabiliriz. Bunlar hala büyümedi mi lan? Abi büyümezler. Kadar hızlı şeker kamışı büyümüyor da.
Abi
Ha.
sınırsız su kaynağı yapsana.
Yaptık.
Ama batılmıyor. Batamıyorum.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak ne yapacağız biz? Gözlemleyici. altı tane mi yapabiliyorum? Ha, taşların az. Bunda çünkü çok var. Taşlarımız az arkadaşlar.
Direkt biz tas toplayıp geliyoruz.
Yok la. Toplarız toplarız. O zaman biraz piston yapayım.
Piston. Piston.
Piston yapacak şimdi. <clears throat> Biraz piston yapalım arkadaşlar biz. Pistonu yerine koyarız. Bir şey olmaz. Ben pistona şey harcandığımı unutmuşum.
Piston. <laughs>
Tam bu tarafa bakacak şekilde.
Büyüyünce onlar.
Evet, üstündeki, üstüne de gözlemci koyacağız. Ama ters koymayalım, yanlış yerleri gözlemlemesin.
Evet. Yoksa işte kıramayız değil mi?
Evet.
Yoksa asla yine normal kendimiz kırmayalım değil mi? Sandık da yapacağız yani değil mi?
Evet. Sandık da lazım, huni de lazım.
Sandık için ne lazım bize?
Bizim şu sandıklarda yani taş var mı? Arkadaşlar Redmaster yeni redstone alacağız. Hemen Armadillo'yu çalıştıralım. Bu arada arkadaşlar Omnitrix ölünce biraz yavaş çalışıyor. Çalışıyor şu an. Böyle zorlama yapıyor bazen. Ateş topu alırım ben birazdan. Hadi lan olsana. Hadi şunu ol. Şakayı. O tuşu.
Yani bu bozuk, bu saat bozuk. Evet.
Bazen arkadaşlar evet saatlerde bozukluk oluyor. Yeni bir Omnitrix alalım hemen.
Evet, onu atıp yeni on iki alacağız değil mi? Değil mi?
Şey ben nokta düştü on. Kaç alayım bu sefer? on dört.
Onu da vermiş.
Şu. Bu Omnitrix değil değildir umarım. Açtığımızda tamam. Bu sıkıntı bazen yaşanır. Omnitrix'te. Mangazor oldu. Hangi mangazor? O da oldu. Şimdi bomba lazım bize. Yerleri kıracağız.
Umarım evet da.
Taş bulana kadar tamam. Taş bulana kadar kıracağız yerleri.
Ha tamam tamam.
Omnitrix'i kapa. Bunlara ihtiyacımız yok dediğim gibi. Envanterin üst kısmına koy. Şu Omnitrix kalsın elimizde. Abi hemen şöyle elmas kazmamızı alalım. Kaç taş lazım? Bayağı.
Yani madene gireceğiz değil mi?
Maden değil de. Bir em,
Bize otuz tane lazım.
otuz taneden fazla lazım olabilir. Biz biz, bir stack alalım. Bir stack'i ne yapacağım diyeceksiniz. Arkadaşlar çünkü bayağı isteyecek.
Çünkü gözleme yapacağız değil mi? Değil mi abi?
Gözleme mi? Olsa da yesek.
Gözleme değil.
Gözlemci.
Gözlemci.
elli bir tane yeter. Niye bir de takıldı bilmiyorum.
Gözlemci yapacağız onun için.
Next.
Gözlemci.
Atlamıyor lan bu şeyi. That. Ama bu Omnitrix bozuk resmen. Humangaz olmuyor. Hadi bakalım. Afu. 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 Afu.
Annene kazabilir miyiz?
Uy. Evi patlıyordu. Uzaylı mı değiştim ben? Bu hangi uzaylı? Ben böyle uzaylı yok. Altı dönüştü. Bu ne lan? Magnet. Neyse. Biz Omnitrix'lerle uğraşmayacağız dediğim gibi o kadar. Hatta Omnitrix'e ihtiyacım yok ya şu an. Koy. Envanter bu.
Ne kadar taş lazım bize?
Topladık taşlarını.
Şimdi eve gidiyoruz.
Gizli geçidi mükemmel bir geçit yapacağım arkadaşlar.
Evet ama ama
Bir yarışı yapacağım ama gizli geçidin yerini değiştireceğim. Yorumlara yazarsınız. Nasıl bir gizli geçit yapacağım?
ama sormayız değil mi?
Söylemeyiz. Siz yazın bakalım. Yorumlara hanginiz doğru veya em, hayır doğru veya benzer bir tane.
Yalnız.
Ben gelene kadar büyüdünüz mü?
Büyümemişler.
Ha büyümezler. Başka bir yerlere gittik ya. O yüzden öyle.
Neden büyümüyorlar bunlar ya?
Uzun, hızlı bir şekilde sen mesela şu an bebeksin diyelim ki. Hızlı bir şekilde büyür müsün?
Hayır.
Ee, tahtamız bitmiş.
Ben ne diyorum?
Tutalım.
Ha. Piston. Bir, iki, üç, dört. Tamam.
Bir hastanede gözlemci yapacağız.
Gözlemci beş tane yapılıyor. Niye? Redstone bitti de ona. Taş bitmiş. Tamam. Neyse.
Neyse.
<laughs>
Ben de olur değil mi?
Şurayı ben koyayım da. Gözlemci gözlemci umurumda değil. Dermiş.
Onu kız.
Um, kırdığımda geliyor mu geliyor bunlar? Bir tane daha yapamam da. Geldi. Gelmeseydi kafayı yerdik burada. Son iki. Son iki, evet son iki. Hop şöyle, hop şöyle, tamam. Gözlemcileri altına bir tane daha blok seçelim. Yani kum taşı bir işe yarar. Tamam. Yani şöyle çekeriz. Artık yani sınırsız su. Sana vazgeçiyoruz. Oy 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 oy. Bak sınırsız su kaynağı delirdi.
Aa, abi altı koyma.
Arkaya koymazsam olmaz arkadaşlar. Şöyle uy ay uy. Tamam, umurumda değil şu an. Olmaz. Yanlış yere blok koymak. Bitti. Elimdekiler bitti, tamam.
Şimdi büyüyecekler onlar değil mi sıra sıra?
Hayır, bunları niye koydum arkadaşlar söyleyeyim mi? Şu gözlemcileri koymak için. Koy. Bize bakmıyor değil mi? Gözlerin orada değil mi gözlemci? Gözlemcim. Heh, buradaymış gözlerim. Şöyle. Hop. Başka bir yeri gözlemeyin. Bakın bak. Bu bu.
Bak, bak abi.
En son bakarız.
Hasta bir yerde gözlendiriyorsalar.
Hmm. Gözlenmeyin değil mi? Evet, hepsi doğru yeri gözlüyor. Gene taş, gene taş, gene taş. Ben hemen toplayıp geliyorum.
Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Taşlarımızı aldık, yani kırdık. Başla şuraya geldik. İki göz yok, dört gözlenmiş daha. Lan bunlardan değil. Şunlardan.
Dört gözlemci daha kullanırsak bitiyor değil mi? bir, iki, üç, dört, beş mi? Nasıl gerçekten mi?
Abi.
Taşlarım gene mi az? Yok, taşlar yetiyor. Ne yetmiyor? E kızıl. Bir tane daha yapılıyor bu. E ne yetmiyor lan? Kuvars da yetiyor, bu da yetiyor, bu da yetiyor. Demir bizim için. Demir değil mi sıkıntısı olan şey? Sıkıntılı abimiz demir. Kesin. Bir tanecik. Bir tane. Kesin demir abi sıkıntı yaptı. E o da yapmamış. E niye yapamıyorum? Gözlem. Hangi şeyin eksik? Bir tane daha. Ah.
Videoyu kestim de.
Galiba hayır. Arkadaşlar bu sefer görüyorsunuz zaten. Yani bunu biliyorsunuz buradan aldığımızı. Çünkü Redstone bulmak çok zor. Yani Redstone bulunmuyor. Hemen ben madene gitmeyi sevmiyorum.
Ben de.
on iki tane aldım. on üç. Tamam. Bir gözlemci çek şuradan. Okey. on bir, on bir tane niye fazla lazım arkadaşlar söyleyeyim mi? Tüm gözlemcileri bağlamam lazım.
Heh, tamam şimdi bağlayacağız.
Bitti. Cobblestone. Ve ha kumlar. Bunlar bir işe yarasın artık. Bunları birleştirmek için redstone kullanmamız için
Kum lazım bize değil mi?
evet. Hayır. Kum lazım değil de. Bir tane blok koymamız lazımdı. Ben de bunu koyayım. Koy. Ve şöyle kır. Ha, böyle olmalı. Evet, ben de redstone biraz kan gibi gözüküyor. Fark ettim. Son son bir tane kalıyor elimde değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar deneyelim, gelin. Hadi deneyelim. Sistemi düzgün yapabilmiş miyiz? Bakın şeker kamışı var mı üstünde? Yok. Nereye koyduk? Üstteki sandık. Hemen alıp gelelim.
Videoyu kesip direkt alıp gelelim ha.
Yani videoyu kesmemize gerek yok.
Madene.
Ama uyumayacağım.
Bilip
Gece olmuş fark ettim. Uyumayacağım.
uyumamız lazım.
Şeker kamışlarını koyduk mu? Arkadaşlar evet videoyu keseyim ben çünkü video çok... Evet arkadaşlar şimdi geldik yerimize. Nerede kalmıştık? Şeker kamışlarını koymakta. Evet. Bir tane koyunca çalışmayacak. Ben deneyelim. Evet. Birinciyi koyduk. İkinciyi de koydum. Evet çalıştı ve.
Suya düşüyorlar hepsi abi.
Suya mı düşecekler?
Suya düşmüyorlar. Üstümüze düşüyorlar abi.
Evet aldık biz onları. Ama bu niye düşsünler istiyor.
Sandığa mı?
Bu niye?
Hani ne?
Bunu ne bilmiyor musun? Arkadaşlar hemen huni yapıp gelelim. Huni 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 huni. Huni neredesin huni? Huni. Huni.
Rani.
Huni. Yok. Bir tane sandık lazım oğlum huniler için.
Bu da özürler.
Huni.
Kestirisi lazım bize.
Odunlarımızı alıp gelelim hemen.
Yani bize götüren iğneler lazım değil mi? Değil mi işte bize?
Suya düşecekler mi? Bir deneyelim. Suya düşerlerse gerek kalmayacak. Sandıkla için arkadaşlar hemen şey alalım. Odun alalım. Bir stek odun yeter herhalde.
Bir işte mi?
altmış dörtlük bir odun. altmış dört odun aldım yanıma. Ne olur ne olmaz. Ah geldi geri.
Tatlı adam.
Video şey geldi. Bir otuz iki tane daha alayım yanıma. Biliyorum videolarım uzun sürüyor. Ben o zaman makine yapıp Evet arkadaşlar yaptık şu an farmımızı. Bunları süs için koydum. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye.